Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu fotoğraf olayını biraz konuşacağız. Artık günümüzde insanlar hani ne bileyim Instagram'dır, Twitter'dır vesaire birçok platformda fotoğraflarını paylaşıyorlar. Paylaşırken şöyle bir fark oluşuyor. Tabii ki iPhone Android arasındaki farktan bahsetmiyorum. Orada birazcık da yazılımsal ve işte anlaşmalara göre farklar var. Onun dışında görsellik farkı çok öne çıkıyor. Kendini ön plana çıkartmak istiyorsan böyle platformlarda biraz daha görselliği yüksek fotoğraflara ihtiyacın var. O zaman da ne oluyor? İyi bir kameraya ihtiyacın oluyor. İyi bir kamera alacak paran yoksa diyelim ya da bütçen yoksa diyelim. O zaman da ne yapman gerekiyor? Fotoğrafların üzerinde oynamak gerekiyor. Oynadığın zaman da eskiden şu vardı. Photoshop'ta yapardık birçok şeyi. Photoshop zor bir uygulama. Ya da GIMP vesaire gibi böyle ücretsiz uygulamalar var. Onları kullanıyorsun. Ama birazcık daha karışık işler orada. Şimdi bu yapay zekanın yaygınlaşması bize birçok yerde kolaylık sağladı. Daha önce de bazı videolarda bahsetmiştim. Şimdi fotoğrafları tek tıklamayla düzeltebiliyorsun. Tek tıklamayla renklerini düzenleyebiliyorsun. Tek tıklamayla çok eski bir fotoğrafı renklendirebiliyorsun mesela. Bu çok önemli bir avantaj. Atıyorum mesela dededen kalma bir fotoğrafın var. Tarattırıyorsun. Dijitale atıyorsun. Dijitalden sonra mesela ona renki atıyorsun. Hani renkleri de tek tek kendine atmıyorsun. Sadece diyorsun ki bunu renklendir, olay bitmiştir. Sen sadece renkli fotoğrafı görüyorsun. Yani normalde uygulamayı açtın, bir tıklama, oraya fotoğrafı ekledin, ikinci tıklamada, sonra renklendir dedin, üçüncü tıklamada işlem tamamlanmış oluyor. Ya da fotoğrafın istediğin kadar net çıkmadı, hafiften böyle bulanıklık var, onu düzeltebiliyorsun yine tek tıklamayla. Ya da şunu yapabilirsin, ortamda işte birazcık daha ışığı az buldun. Fotoğrafı çektin ama orada fark etmedin. Sonra bir baktın grenler var, böyle kumlanmalar var falan. Onu düzeltebiliyorsun, onu temizleyebiliyorsun. Çünkü o olduğu zaman sen ne yapıyorsun? Her zaman geriye gidiyorsun. Renklerin kötüyse geriye gidiyorsun. Bazen de seçilen renkler senin hoşuna gitmiyor. O da ne olabilir mesela? Atıyorum Samsung'la çektin. Samsung'un işte kendi ne bileyim kabul ettiği şey renkleri biraz daha patlatmaktır. Satürasyonu yüksek tutmaktır. O senin hoşuna gitmiyor. Onu düzeltebilirsin. Ya da iPhone'ların böyle sarımtırak bir havası vardır mesela. Senin hoşuna gitmiyordur. Onu mesela düzeltebilirsin. Bu tarz şeylerle kendi profilini daha böyle yükseltebilirsin. Daha ön plana çıkartabilirsin. Ben de mesela genellikle fotoğraflarımı çekerim. Ondan sonra bütün fotoğrafları bilgisayara atarım. Bilgisayarda onları düzeltirim. Dediğim gibi tek tıklamayla düzeltiyorsun zaten. Öyle çok fazla uğraşmayla ben de uğraşamıyorum. Zamanım da olmuyor. Eskisi gibi artık insanların çok boş vakitleri de olmuyor. İnsanlar çok yoğun çalışmaya başladılar. O yüzden dediğim gibi atıyorum bilgisayara. Oradan düzenlemesini yapıyorum. Sonra bilgisayardan geri telefonumu atıyorum. Sonra da paylaşımlarımı yapıyorum. Çektiğim anda paylaştığım çok nadir oluyor. Hatta ben iyi de bir telefon kullanıyorum. iPhone 14 Pro Max var şu anda bende. Hani iyi de bir telefon olmasına rağmen birçok yerde tatmin etmediği oluyor. Bu tarz şeylerle düzeltip gayet verimli bir şekilde ister Instagram'da olsun ister Twitter'da olsun paylaşımları yapıyorum. Tabii siz fotoğraf çekmeye başlamadan düzgün ayarları kullanmanız da önemli ama ne kadar düzgün ayarları da kullansanız ortam her zaman sizin istediğiniz gibi olmayabiliyor. Dediğim gibi ışık az olabiliyor ya da istemediğiniz bir nesne de olabiliyor. Onları falan da kaldırma şansınız var tabii ki. Bunları da yapabiliyorsunuz uygulamalar sayesinde. Yapay zeka desteğinin olayı şurada devreye giriyor. Dediğim gibi siz mesela fotoğrafı renklendireceksiniz. Her yerin rengini nasıl tahmin edeceksiniz ki?
Orada işte bu yapay zeka devreye giriyor. Mesela çimenin rengi bir yerde çok yeşilken bir yerde sarıya çalabilir. Onu mesela siz çok fazla tahmin edemezsiniz ama yapay zeka artık orada algoritmalar o kadar gelişti ki onu kendisi tahmin edebiliyor. Ben zaten size birçok örnek göstereceğim. O örneklerde de ne kadar düzgün çalıştığını görebileceksiniz. Veya bazen ben çok hoşlanmasam da insanlar kendi vücutlarında, yüzlerinde falan kusurlar istemeyebiliyor. Mesela bu kusurlardan kastım da şu, mesela sivilce olabilir, çil olabilir vesaire, bu tarz şeyler olabiliyor. Ben bunları pek kusur olarak görmesem de insanlar işte istemeyebiliyor. İsterseniz bunları da kolaylıkla düzeltebiliyorsunuz. Portre modları var artık bu uygulamalarda. Bu portre modları sayesinde sizin işte böyle ne bileyim yüzünüzü vesaire daha pürüzsüz bir hale getirebiliyor. Paylaşımlarınızda daha etkili görseller elde edebiliyorsunuz. Tabii böyle şeyleri yapmanın güzelliğinden falan bahsediyoruz. Bunlar zor olsa insanlar bunlara çekinir, yapmak istemez ama bunların kolay olması da insanları cezbediyor. Birkaç tıklamayla söylediğim gibi halledebiliyorsunuz. Benim kullandığım uygulamanın bir de hediye kampanyası var arkadaşlar. Ben bu sayfanın linkini yine açıklamalarda ve yorumlarda paylaşırım. Şöyle biraz aşağıya geliyorsunuz. Bir tanesini seçiyorsunuz. Sil diyorsunuz. Mail sayfası açılıyor. Buraya bir tane mail girin. Her maile bir tane veriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Devam deyin. Şuradaki hediyelerden bir tanesi sizin oluyor arkadaşlar. Mesela şu anda bana %10 indirim geldi. %10 indirim, %30 indirim, 20 dolar çek ya da 50 dolar çek gibi Amazon'dan bunları kullanabiliyorsunuz. Direkt olarak kodu da kullanabilirsiniz ya da mailinize gelecek kodu da aktifleştirebilirsiniz. Bu şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Eğer dolduysa hakkınız şöyle aşağı doğru inerek normal indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Böyle kaliteli uygulamalar genellikle paralı oluyor biliyorsunuz. Buradan da tasarruf edebilirsiniz. Bilgilendirmiş olayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fotoğraflarınızı biraz daha güzelleştirmekten bahsettik. Biraz daha düzenlemeden bahsettik. Bunları çok kolay bir şekilde birkaç tıklamayla yapmanızdan filan bahsettim. Uygulamayla da size göstermeye çalıştım. Siz de benzer uygulamalar falan kullanabilirsiniz. Ben başarılı bulduğum için bu uygulamayı kullanıyorum. Uygulamanın linkini de aşağıda açıklamalar ve yorumlar kısmında paylaşacağım. Eğer böyle bir şeye ihtiyaç duyarsanız mutlaka aşağıdan linke tıklayıp kullanırsınız. Zaten ne kadar basit olduğunu da gördünüz.